Öncelikle geçen sezon sonundaki planlamamız doğrultusunda yeni sezonda hocamız José Mourinho ile devam etmekti. Planlarımız böyleydi. Ve pek çok kez yaptığımız toplantılarda, buluşmalarda geçen sezonun artısını, eksisini, muhasebesini yaptık. Bize göre, yani biz kimiz de José Mourinho ile futbol konuşacağız ama bize göre şampiyon olmamız için neler değişmesi gerektiğini, nelere ihtiyaç duyulduğunu, Fenerbahçe'mizin tarihsel futbol anlayışını, yani futbol D N A'sını, taraftarlarımızın oyun tarzı olarak neler beklediğini, nelere alıştığını ve hangi oyun tarzının bize şampiyonluklar getirdiğini, bütün bunları etraflıca değerlendirdik, istişare ettik.